Sildim lan, sildim, tamam.
Tamam. Evet. Şimdi <laughs> Yalçın YouTuber'dayız öyle mi?
<laughs> Şey, YALÇIN AVCI gurme YouTuber Köyceğiz'deyiz şu anda.
Hı. Helal olsun.
Ee, Cengiz Samancı. Oğlum bak bunu kim izler biliyor musun? Kusura bakma oğlum dedim.
Kim izler?
Kusura bakma oğlum dedim. Ağzımdan kaçtı. Ee, Cengiz Bey bunu Ramazan Tap izler.
Hı.
Ondan sonra bizim otel camiasından var.
On, yirmi yıldır görüşmedik hiç onunla.
Ya bir şey kaybetmiş saymazsın biliyor musun?
Biraz ibnedir, idare eder. <laughs>
<laughs> Vay be. bin dokuz yüz seksen altılardan tanıştığımız sevgili dostum Cengiz Samancı. Ee, ev arkadaşlığı yaptık şeyde, ee, Fatih'te. Ee, Hırka-i Şerif Camii'yi geçince ilk soldaki evde üçüncü kat mı beşinci kat mı neydi artık bilmiyorum ya.
Evet.
Sen vardın, sen vardın, ben vardım, Alper vardı.
<laughs>
Ondan sonra
Hasan vardı.
Hasan vardı.
Hasan Almanya'ya gitti biliyorsun.
Ha, Hasan Şen gitti mi?
He, Almanya'da şu anda.
E ben onu görüyordum. En son Ünlüye'de bir yerde gördüm onu. Facebook'ta görüyorum onu.
Yok, Almanya'da.
Hasan Şen çok efendi çocuktur. Çok severim kendisini. Çok
Ama onlar içerisinde en yaramazı Ramazan'dır. <laughs>
Ramazan Tap değil mi? Adam bana ne yaptı biliyor musun? Takım elbisesini, mesela takım elbise diyelim bugün iki yüz lira, bana dört yüze satmış.
Evet.
Ben bilmiyorum çünkü takım elbisem o zamana kadar pek takım elbisem olmuyordu.
<laughs>
Rese-, komilik yıllarımda benim. Komilikten e, resepsiyona geçince kendim için çağ atlamıştım o yıllarda. bin dokuz yüz seksen yedi seksen sekizli yıllarda. Belki de daha erken de tam bilmiyorum yani. Eski zaman yani. Komiyken re-, resepsiyon oldum. Baktım Ramazan diyor ki bende takım elbise vardı. Ne kadar dedim ben. Ya iki liraysa dört lira demiş abi.
Ama zaten o zaman saçlarım vardı. Çok yakışıklı adamdı.
Hala ya şimdi karizmatikim ama ya.
on sekiz yirmi yaşındaydık.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Saçlarımız güzel.
Senin saç hiç değişmemiş ama ya.
Ben abi kendime bakıyorum yani. Her tarafım benim sağlam yani.
Kardeşim var bak ya. Vay be.
Sağlam duruyorum yani.
Ey gidi günler be. Ne, ne, nasıl geçti bu yirmi otuz yıl ya?
Çok güzeldi. Ben nasıl geçtiğini anlayamadım.
Bir daha dünyaya gelsen.
Bir daha dünya gelsem aynı mesleği yaparım.
<laughs>
Aynı.
O da hep öyledir ha. Nuri Alço'yla geçenlerde konuşuyoruz. Dedim ki Nuri abi bir daha dünyaya gelsen ne yaparsın diyorum.
Evet.
Yine sanatçı, aktör olurum diyor.
Yok, ben aynı tür mesleği yaparım. Turizm yaparım.
Evet.
Başka bir iş yapmazdım.
Bülent kardeşim ne yapıyor? Bülent Samancı.
İyi, selamlar varsa.
Ve aleykümselam. Bülent'ciğim kardeşim seni de özledik. Şu anda Köyceğiz'deyim. Allah kısmet ederse Kasım'ın sonuna kadar Kasım ayında burada olacağım. Ondan sonra belki İstanbul'a geleceğim bir iki aylığına. Bu taraflara geçersem Bülent kardeşim. Otelcilikten hiç kimse kim kaldı? Kimse kalmadı değil mi doğru dürüst?
Eskiler ben hiç görüşmüyorum. Çok bayağı bir şey oldu.
Evet. Ama bir de zaten kimse kalmadı abi ya.
Kalmadı yani. Eski turizmci arkadaşlar kalmadı fazla.
Mutasin'le görüşüyor musun Mutasin?
Yok, tanımıyorum onu. Kim o?
Ha, Turna, Turna, Turna Tur.
Yok, tanımıyorum.
Tur, tur, Turna mı? Turna mı öyle bir şey? Turna.
Tanımıyorum.
Ben de tanımıyorum. Ben de tanımıyorum. Aramızda kalsın. <laughs> Yok kardeşimiz o bizim, onu da severiz.
Öyle mi?
Biz biz Mevlana gibi ne olursan ol gel.
Evet.
Bizim herkese karşı mesafemiz bellidir. Herkesi de severiz. Neden severiz?
Doğru. Hakikaten öyle bir insansın.
Evet, herkesi severiz abi. Biz ayırmayız kimseyi yani.
O yüzden de herkes seni çok seviyor.
Ne yapıyorsun şimdi e, Cengiz?
Emekliyim, emekliyim yaşıyorum.
Emekli maaş alıyor musun?
Al, alacağım.
Ha, emekli olmamışsın da.
Üç ay sonra alacağım.
Üç ay. Senin o emekli maaşına çok ihtiyacın yok ama hani e, hazı var değil mi? Yani emekli olduk falan.
Nasip kısmet işi işte.
Tabii tabii. Allah inşallah Allah Allah sağlık sıhhat versin.
Allah sağlık versin. Gerisi bize bundan sonra sağlık versin. Başka bir şey istemiyorum.
Bize de aynı Cengiz, bize de adam lazım, adam. Adam gibi adam lazım, sağlık lazım, huzur lazım. Huzur İslam'da.
Evet, aynen öyle.
<laughs> Baksana, fark ettin mi? Hiç konuşmuyor.
Konuşuyoruz. Artık konuşacak mecalimiz kalmadı fazla. Yaşlandık.
Evet, gel bu taraflara, Köyceğiz'e gel, bu Ege'ye gel, Akdeniz'e gel. Buralarda artık emekliliğini buralarda geçir kanka.
Bakalım. Beş kitap yapmamız lazım.
Soran, soran olursa, soran olursa Gavakçalı Spor'a bir ufak bir yardım et böyle üç beş trilyon.
Hı.
E, Gavakçalıyım de.
Hmm. Kavatçalı.
Gavak, Gavakçalı.
<laughs> Sen Kavatçalı mısın?
Ha, ben Gavakçalıyım. Övünmek gibi olmasın da.
İyi, güzel.
Gavakçalı Spor.
Buradan tüm kavat, kavatçılara <laughs> selamlar.
<laughs> Gavakçalı, Gavakçalı. De.
Kavakçalılara selamlar.
<laughs> Bundan sonra mesela bir daha sana sorduğumda neresin dedim, ne diyeceksin biliyor musun? Ben de Gavakçalıyım diyeceksin.
Ha, Kavakçalı.
Gavakçalı bu yörede
Ama bence o ismi değiştirin yani.
yok, yanlış.
Kavakçalı.
Gavakçalı, Gavakçalı. Evet, Gavakçalıyız abi, yanlış anlama da. Gavakçalı Spor var bir de. Maddi manevi desteklerinizi esirgemeyin.
Tabii.
Biz Gavakçalıyız. Soran olursa sana Muğla'da falan sorarlarsa, ha, polis durdur değil mi sana mesela, dur dedi. Ki ehliyet kimlik hiçbir şey göstermene gerek yok. Şöyle yapacaksın. Gavakçalıyız diyeceksin.
İyi.
Gavakçalı Spor diyeceksin. Adam ne diyecek biliyor musun? Bak samimi söylüyorum sana.
Hı.
Geç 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 diyecek.
Yapma ya.
Buralarda öyle. Mesela sabah geliyordum ben Zeytinağı tarafında, polis durdurdu.
Özellikleri ne?
Anlatılmaz.
Çok yani.
Şimdi benim şu kolu şuradan kessen, bak şuradan hafiften kessen şöyle. Gavakçalı kan akar.
Vay be.
O kadar yani.
O kadar bir asil bir kan yani.
Ya sen şimdi İstanbul'dan geldin ya, bilmezsin.
Hmm.
Buralarda Gavakçalı dediğin zaman adam der, oturur. Bir, Gavak, ben Gavakçalıyım dedim, adam oturur kenara biraz şapkayı da çıkartır. Bir kahve söyler içer, yerinden kalkamaz.
Ne mutlu. Ne mutlu size. Ama yani bir şey olması lazım yani bu kadar önemli bir topluluk olduğuna göre.
Şimdi bak, Tayyip Erdoğan şey demiş, küresel güç demiş, Gavakçalılar demiş.
Allah.
Yani bu Bodrum'da, Marmaris'te, Ege'de, Akdeniz'de e, Gavakçalılar, bütün büyük e, ultra lüks oteller var ya, hep şefleri şeydir, Gavakçalı'dır.
Hmm. Hmm.
Yani gördüğün her yerde bir tane Gavakçalı'nın eli vardır.
İyi, bundan sonra Köyceğiz'i buldum mu Kavakçalı mısın diyeceğim.
Mesela ha şimdi şey diyeceğim, Marmaris'te mesela adamın taksi durakları, oteller, hamamlar, hanlar hep Gavakçalı.
Hmm. Hepsi Kavakçalı.
Mar- mesela Muğla'da, Milas'ta, Datça'da, Bodrum'da her yerde Gavakçalı vardır. Gavakçalılar böyle hep parmakla gösterilir. Bak bu Gavakçalı derler.
Nasıl anlayacağız kavatçılık oldukları?
Zeki ise, zenginse kavak çalıdır. Yanlış.
Gelme. Hı.
<laughs> Aramızda kalsın yani. <laughs> Evet sevgili dostlar, YALÇIN AVCI, gurme YouTuber, Köyceğiz. elli yıllık dostum Cengiz Samancı. İnşallah yak İnşallah yakında gelecek bu taraflara, buralara yerleşecek.
Selamlar herkese.
Onu şimdiden tanıyın bak. Böyle bir efsane bir adam. Efsane kardeşim.